Herkese merhabalar. Bu videoda haritada başka bir kulübe yeri buldum. Buradaki kulübede bir şey var bu sefer. Kumaş, 3 arbalet oku buldum şu an. Başka bir şey göremiyorum burada. Yine aynı şekilde çürümüş bir sandal. Bir kumaş daha. Başka bir şey yok burada. Burada bir trailer var. Evet, 5 tane daha arbalet oku burada var. Yani kulübe aynı tamamen. Sıfır yaratıcılık. Sadece birkaç eşya var işte. Burası da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.